DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydınlar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 19 Eylül Pazartesi, haftanın ilk işlem gününde yine bir Kripto Time yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta neler konuşmuştuk biliyorsunuz ki ABD tarafındaki enflasyon verisini sizlerle konuşmuştuk. Piyasanın beklentisi üzerinde 8.3 olarak açıklanmıştı ve bunun sonrasında kripto paralarda biliyorsunuz ki geri çekilmeler yaşandı. Çünkü beklentinin üzerinde gelmesi 50 baz puan yerine 75 ve 100 baz puanlık bir artış sinyaliydi bizler için. Bunun dışında Ethereum tarafındaki merge'ü konuştuk biliyorsunuz ki. Merge başarıyla güncellenmişti ve gerçekleşti güncellemesi başarıyla ama bunun fiyata yansıması Ethereum tarafında pek olmadı. Ve Ethereum'a baktığımızda bugün itibariyle aslında oldukça düşük bir fiyat seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bunları hepsini konuşacağız tabii ki, bu haftayı da değerlendireceğiz ama dilerseniz öncelikle bu hafta bizi piyasalarda bekleyen haber gelişmelerini değerlendirelim hep beraber. Bu arada hastayım biraz, o yüzden çok fazla nefesim yetmiyor. Kusura bakmayın diyorum sizlere. Büyük dünya endekslerine baktığımız zaman öncelikle BIST 100 endeksi bu haftaya pozitif başladı ve şu anda 3382 puanda. Zaten SPK'da geçtiğimiz hafta yaşanan olumsuzluklardan dolayı da BIST 100 endeksinin denetimini, Borsa İstanbul'un denetimini sürdüreceğini açıklamıştı. Bunun dışında Cuma gününü ABD tarafındaki endeksler negatif kapattı. Bunun sebebi de biliyorsunuz ki hem enflasyon yüksek gelmesi hem de dolar endeksindeki güçlü görünüm diyebiliriz. Dow Jones endeksine baktığımızda geçtiğimiz hafta 30.822 puanda kapattı. S&P 500'de 3873'teydi. Son olarak da Nasdaq endeksi 11.448 puanda geçtiğimiz haftayı kapattığını söyleyebilirim. Bunun dışında Asya endekslerine baktığımızda Asya endekslerinde de bir negatiflik görüyoruz. ABD vadelilerine baktığımızda aynı şekilde negatiflik devam ediyor. Dolar endeksindeki güçlü görünüm bugün itibariyle tekrardan başlamış durumda. 109 hatta 110 seviyesinin sınırında seyrettiğini söyleyebilirim. Bunun dışında ise emtiaları da göz atalım hemen. Ons altında zaten ABD tarafındaki faiz artırım sinyalleri olduğu için geçtiğimiz haftada 1700 doların altında fiyatlanırken bu haftada bir tekrardan hani bir teste çıktı. Ancak 1700'ün üzerini tekrar kıramadı ve 1661 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim.
Bunun dışında petrol tarafına bakacak olursak petrolde de Çin'deki karantinanın artması talebe ilişkin yani talepleri yoğunlaştırdı ve petrol tarafındaki fiyatlar bir miktarda olsa artmıştı. Bugüne baktığımızda ise ham petrol 83,81 dolar, Brent petrol ise 90,62 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında ise yanlış döviz paritesini açmışım. Bir dakika hemen düzeltiyorum. Çok kısa bekleteceğim. İnternetim sanırım biraz yavaş. Döviz paritelerine bakacak olursak şu yandaki küçük ekrandan bakıyorum şu an. İnternetimde açmadı bunu. Dolar TL paritesi evet açıldı. Dolar TL paritesi biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta 18.28 önemli bir direnç noktası olan seviyeyi kırmıştı. Şu anda da tekrardan 18.28 bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Euro TL bölgesi de zaten 18.24'te seyrediyor. Bunun dışında ise dolar endeksindeki güçlü görünümle beraber Euro dolar paritesi tekrardan birin altında seyrediyor. Bunun dışında bu haftanın ekonomik takvimine bakacak olursak bir dakika. Evet, şuradaki filtreler bölümünden neyse bu haftanınkini hemen kontrol edelim. Bu haftanın ekonomik takviminde öncelikle biliyorsunuz ki bu yanlış sanırım, bir dakika. Çok kısa bekleteceğim sizi. Takvimde zaten biliyorsunuz ki bu hafta bizim takip etmemiz gereken en önemli gelişme ABD tarafındaki çarşamba günü gelecek olan faiz kararı. Bunu yaklaşık 2 aydır bekliyoruz. Ve bunun piyasaya etkisi oldukça fazla olacaktır biliyorsunuz ki. 50 baz puan zaten beklentileri rafa kaldırıldı. Onun dışında ise 75 baz puan yani bizim için daha iyi bir ihtimal. 100 baz puanlık bir artış gelmesi halinde piyasalarda biliyorsunuz ki oldukça, özellikle kripto paralarda oldukça negatif seyredeceğini düşünüyorum.
Bunun dışında İngiltere ve Çin tarafından da bu hafta içerisinde faiz kararı açıklanacak. Bunun dışında da zaten PMI'ları da takip etmemiz gerekiyor diyebilirim. Kripto tarafına bakacak olursak korku ve açgözlülük endeksi şu anda 21 ile aşırı korku bölgesinde. Geçen hafta 25 seviyesinde yine aşırı korku bölgesindeydi. Ancak geçtiğimiz aya baktığımız zaman en yüksek seviyesi zaten 44 seviyeleriydi. O yüzden hani düşen piyasayla beraber insanların, yatırımcıların risk iştahında oldukça büyük bir azalma olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında ise kripto paralarda toplam piyasa değerine baktığımız zaman geçtiğimiz hafta başında, hatta pazartesi gününde 1 trilyon doların üzerinde seyrederken bu haftaya baktığımızda ise 1 trilyon doların altına gerilediğini görüyoruz. Bitcoin dominansı şu anda %39.3, Ethereum ise 17,6'da olduğunu belirtebilirim. Bunun dışında ise kripto paralardaki son fiyatlamalara bakacak olursak 24 saatlik değişimlerde adada biliyorsunuz ki yani piyasa deyimiyle kan kırmızı bir piyasa, kripto paralar bizleri bu hafta karşıladı diyebilirim. Oldukça sert düşüşler, geri dönüşler aldık kripto para tarafında. ADA şu anda %10,82'lik bir geri dönüşte, geri düşüşte 0,43 seviyesinde. Bunun dışında Bitcoin 18.475 dolar seviyesinde. Ethereum ise 1302 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Kripto paralardaki önemli gelişmelere bakacak olursak Shiba Eternity Türkiye'ye gelmeden son hazırlıklarını yaptığıyla alakalı bir haber gelişmemiz var. Hemen onu da sizlere aktaracağım. Shiba'nın baş geliştiricisi işte Avustralya ve Shiba Eternity oyununun Türkiye'ye gelmeden önce son test yeri olduğunu açıklamış. Shiba zaten biliyorsunuz ki DyorEX kripto para borsası olarak biz Shiba'yı listeliyoruz. Alım ve satım işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında ise Ethereum biliyorsunuz ki bir etkinlik gerçekleştiriyor ve İstanbul'da da After Merge etkinliği düzenleyeceği haberi geldi bizlere. Bir diğer gelişmemize bakacak olursak hemen.
Bunun dışında biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta Ethereum tarafında merge gerçekleşti ve yeni bir hisse kanıtı, iş kanıtına geçildiği için Ethereum Proof of Stake'te zaten madencilerin aldığı komisyon ücretleri, işlem ücretleri düşecekti ve madenciler sadece staking hizmetlerinden komisyon alacaklardı. Bununla alakalı da madencilerin %90'ının iflas edileceği tahmini öngörülüyor diyebiliriz. Son olarak da dilerseniz bugünkü yayını biraz kısa tutalım çünkü rahatsızım dediğim gibi. Teknik analizlere bakalım. Bitcoin Tether paritesini incelediğimizde 4 saatlik grafik içerisinde bizim önemli bir destek noktamız olan 18.500 500 seviyelerinin altına kırılım gerçekleşti. Buraya bir fitil attı ve bizim bir sonraki bekleyeceğimiz nokta Bitcoin tarafında 17.600 dolar seviyeleri olacaktır. Zaten bu kırmış olduğu destek seviyesini direnci çevirmişti ama şu anda yine 18.487 dolar seviyesinde fiyatlanıyor Bitcoin. Bizim bir sonraki bekleyeceğimiz direnç noktamız ise 19.500 dolar seviyeleri ve sonraki 20.500 dolar seviyeleri olacaktır. Bunun dışında zaten söylediğim gibi Fed tarafında çok olumlu bir gelişme beklenmediği için ve Fed bizim piyasa belirleyicimiz olduğu için kripto paralarda hani yukarı yönlü gelişmeler çok fazla beklenmiyor. Onun dışında dediğim gibi hani yani aşağı yönlü kırılımlar bu hafta içerisinde devam edebilir. Tabii ki çarşamba günü bizim için oldukça önemli. O güne kadar fiyatlamalarda oldukça önemli olacaktır. Bunun dışında Ethereum Tether paritesine bakacak olursak eğer Ethereum zaten hafta sonu itibariyle oldukça sert bir geri düşüş gerçekleştirdi. Hatta bakacak olursak bir saniye. Yaklaşık olarak %22'lik bir düşüş gerçekleştirdi. Değer kaybı gerçekleştirdi. Ve Ethereum'da merge olmasına rağmen 1650 dolar seviyelerinin üzerine kırılım gerçekleşmedi. Ve aksine şu anda 1300 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Hatta bugün içerisinde 1281 dolar seviyelerini görmüştü diyebilirim. Yukarı yönlü kırılımlarda bizim beklememiz gereken öncelikli olarak 1400 dolar seviyesi ve 1525-1524 dolar seviyeleri olacaktır. Ancak düşen bir piyasada Ethereum'un tam tersi bir yönde hareket etmesi bekleniyor.
1265 dolar seviyelerinin altında kırılımı gelmesi halinde 11.180 dolar seviyeleri bizler için önemli destek noktası olacaktır. Ve Ethereum'da piyasa genelinde biliyorsunuz yaklaşık bir aydır konuşulan 1000 dolar seviyeleri bu hafta içerisinde gerçekleşecek mi? Hepimiz takip ediyor olacağız. Bunun dışında ApeCoin'e bakacak olursak ApeCoin biliyorsunuz ki hafta sonu yani kripto paraların aksine pozitif ayrışıyor ve 24 saatlik zaman dilimi içerisinde yaklaşık olarak %6,5'luk bir artış gerçekleştirdi. Hemen baktığımızda 17 Eylül tarihinde yani cumartesi gününde 4.57 seviyesindeyken 5.80 seviyelerine kadar yükseldi ve şu anda oldukça güçlü bir mumla beraber yukarı yönlü hareketini sürdürüyor diyebiliriz. Bizim beklediğimiz bir sonraki seviye Ape tarafında 5.70 dolar seviyesi, ardından ise 13 Eylül'de görmüş olduğu 5.91 dolar seviyeleri olacaktır. Tam tersi fiyat hareketlerinde ise burada önemli bir destek noktamız olan 5.10 dolar seviyesi ve şuradaki gördüğünüz grili alanın altına kırılım gelmemesini bekleriz ApeCoin tarafında. Son olarak ise Atom'a bakalım isterseniz. Atom'da geçtiğimiz hafta şuradaki bir turunculu olan kanalı çizmiştik biliyorsunuz ki. Ancak ApeCoin gibi Atom tarafı da Bitcoin'den ve diğer altcoin'lerden oldukça pozitif ayrıştığını söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta yani Cuma günü itibariyle baktığımızda 13.22'lik 22'den 16.96'ya kadar yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşti Atom tarafında. Ardından zaten gelen kar satışlarıyla beraber önemli bir destek noktası olan 14.64 dolar seviyelerini gördü. Şu anda ise 15.01 dolar seviyesinde fiyatlandığını belirtebilirim. Aşağı yönlü kırılımların devam etmesi halinde, satışların gelmesi halinde bizim bekleyeceğimiz ilk seviye zaten biraz önce de söylemiştim. 14.57 olacaktır. Ardından ise 12.63 dolar seviyelerini, hatta bir önceki destek noktamız 13.28 bizim için önemli bir destek noktası olacaktır. Tam tersi fiyat hareketinde ise belirtmiş olduğum gibi öncelikle bugün özür dilerim. İki gün önce kırmış olduğu seviyenin üzerine atmasını, yani 16.93'ün üzerine atmasını, ardından ise 17.21 doların üzerine çıkmasını bekleyebiliriz. Ancak düşen bir piyasada, genel itibariyle düşen bir piyasada bu pozitif ayrışan coinler zaten biliyorsunuz ki önemli bir gelişmeleri de yok bunların. O sebepten dolayı hani satış baskısına maruz kalacaktır diyebilirim.
Bugünkü yayınımız oldukça kısa oldu. Hasta olduğum için kusura bakmayın tekrardan. Yarın tekrardan ABD tarafındaki gelişmeleri ve kripto para piyasasındaki önemli haberleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Herkes için kripto anlayışıyla çıktığımız bu yolda değişen dünyanın, yenilenen ekonominin ve paranın hızını yakalamak DyorEX'e artık çok kolay. Dilediğin zaman, dilediğin yerden kripto para alım ve satımlarınızı daha güvenilir, hızlı ve çok daha basit bir şekilde gerçekleştirebilmeniz için yatırımlarınıza aracılık ediyoruz. DyorEX'le mobilden veya bilgisayarınız üzerinden onlarca kripto para birimine yatırım yaparak DyorEX avantajları ve ayrıcalıklarıyla siz de küresel bir yatırımcı olabilirsiniz. Her yerde.